Bir de mesela o beş yaşındaki çocuk kotayı bitiriyor. YouTube'a girip. Ona ne yapacağız?
İşte ona Allah akıl fikir versin o çocuğa, ona destekleyen, onu internete koyan, YouTube'a koyan onun babası annesidir, arkadaşlarıdır. Ama çocuğu sen serbest bırakırsan, hadi oğlum benim işim gücüm var, sen oyna git internette falan dersen, o zaman ne olur? O çocuk da kendi başı boş. Bizim memlekette bir şey var, hayvan var. Bilir misin?
Nasıl duruyor?
Boş dana. Boş dana var ya, kuzu dana. Boş dana yılları olmasa, yılları ekine varır boyuna. Hmm. Yani oraya otlarla, oraya buraya bahçeye bağ koşar. Ama sen o yıllarını çekersen dana hiçbir yere gidemez. Sapasağlam durur yani. Yıllarından tutuyorsun ya. Çocuğun da sen yıllarından tutacaksın yani. Çocuğun yani ha, girmedi.
Ne yapacak? Girme YouTube'a. YouTube'a girince çekeceğim mi?
Yok işte girdirmeyeceksin. Girdirmek için onu takip edeceksin yani. Yılları daha takip ediyorsun ya danayı mesela.
Giriyor abi adam, YouTube'dan çıkmıyor.
Onu abi girmeyecek işte. Bir anekdot var bak, ben şey anekdotu anladım.
Dinliyor.
Dünya çapında ben yazdım. Eğer bir kompozisyon düzenlenirse şayet benim kompozisyonum birinci geleceğini düşünüyorum. Yani insanlık adına eğer şayet insanlık adına bir kompozisyon yazın derseler, benim kompozisyonum birinci gelmezse herkese yarım kilo Çorum leblebisi hediye veriyorum. Şimdi mesela Hakkı Bey de inanmıyor. Mesela ben anlattıktan sonra bana hak vermezsen yine sana da leblebi. Buradaki arkadaşların hepsine yarımşar kilo leblebi. Kaç kişi çalışırsa, tamam mı?
Tamam abi.
Efendim dünya çapındaki kompozisyon yarışmasında benim sözlerimi aktarıyorum. Sen doğarken ağladın. Yani her insana sesleniyorum. Müslüman, Yahudi, Ermeni, Hristiyan, ne varsa varsa bütün insanlara sesleniyorum.
Hristiyan kaldı abi.
Sen doğarken ağladın. Hakkı Bey, her insan doğarken ağlıyor mu?
Doğru.
Herkes doğar ağlıyor. Yani muhakkak herkes ağlamıştır yani. Sen doğarken ağladın ama herkes güldü. Dayın, emmin, halan, teyzen, amcan, herkesler güldüler. Yani Hakkı dünyaya geldi. Yeni bir oğlumuz oldu diye gülümsediler. Yani ha ha diye kahkaha atmadılar. Sadece gülümsediler yani.
Doğru abi.
Hakkı Bey, öyle bir yaşa ki, öyle bir anı bırak ki, öyle bir insanlarla iyi geçin ki, öyle bir hayatında, arkadaşında, eşinde, mahallende, dostunda, ahbabında, arkadaşında, metrobüste, seyahatte, teknolojide, telefonda, orada, burada, videoda, her yerde, YouTube'da öyle bir insanlarla iyi geçin, öyle bir iz bırak ki son nefesini verdiğin zaman, yarın bir gün öldüğün zaman musalla taşına gelecek Hakkı Alkan Bey ne kadar iyi insandı. Ne iyi insandı. Bu arkadaşından nerede vefat ettiyse o köyüne kadar, memleketine kadar gitmem lazım. Son nefesine, son cenazesine ben bulunmam lazım diye bu sefer senin arkan sıra ilk ağlayan gülecek. Orada ilk gülenler de son ağlayacak. Dayın, emmin, halan, teyzen, arkadaş ve herkes ağlayacaklar.
Hakkı gibi bir insan dünyaya gelmedi. Hakkı gitti. Allah'ın rahmetine kavuştu ve öldü. Bir daha yok Hakkı diye sana son nefesinde son arzunu yerine getirmek için musalla taşında diyeceksin ki ey insanlar, ben size ne kadar iyi davranmışım. Ne iyi insanmışım ki bu kadar millet benim köyüme tıklım tıklım doldu taştı ve cenazemde bulundu. Ey Allah'ım, sana şükürler olsun ki ben iyi davranmışım ki şimdi gülen ben oldum. İlk ağlayan bendim ama ilk gülenler de şimdi son benim arkam sıra ağlıyorlar. O yüzden herkesin iyi davranmasını icap eden bir hayat sürdürmesini temenni ediyorum. Ve dünya çapında böyle bir e, anekdot birinci gelir mi gelmez mi?